Herkese selam. Biliyor musunuz? Çok adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Umarım ki yakın zamanda tüm bu videoda bahsedeceğim adaletsizlikler son bulur. Nasıl son bulur? Onu başka zaman anlatırım ama o derece adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz ki gelir eşitsizliği o kadar büyük ki. Bakınız, dünya nüfusu kabaca işte 8 milyar falan deniliyor. 8 milyar insan bu dünyada yaşıyor. Sadece 25 kişi, 25 kişinin sahip olduğu servet dünyada yaşayan 4 milyar insanın mal varlığına eşit. Bu 4 milyar insan dünyadaki toplam varlıkların %2'sine sahip. Yani dünyanın yarısı fakirliğin dibinin dibini yaşıyor. Yaşamasalar, onlar yaşamasa daha iyi. O derece. Bu 8 milyar içerisinde de servetin yarısına sahip olan, dünyadaki tüm servetin yarısına sahip olan kişilerin sayısı 50 milyon. Bir şey söyleyeyim. Bu kadar eşitsizlik içerisinde şu karnımızı doyuruyoruz ya, ben ona bile şükrediyorum. Gerçekten yani bu paraya sahip olanlar var ya, o kesin. İsteseler bizi aç da bırakırlar. Emin olun yaparlar bunu. Ama böyle küresel bir isyan falan çıkmasından korktukları için biraz böyle fazla üstümüze <laughs> gelmiyorlar. Ama şeyde yapıyorlar. Demiştim ya daha önceki bir videomda, böyle acaba başka bir hayat var mı başka bir gezegende falan. Çünkü şey de düşünüyorlar işte burada falan böyle bir isyan çıkarsa biz hani kaçalım, işte Mars'a kaçalım, Uranüs'e kaçalım, <laughs> bilmem nenin işte bir gezegen varmış. Onun uydusunda hayat olabilirmiş. Oraya kaçalım falan diye de böyle araştırma yapıyorlar yani. Onun için de belli bir bütçe ayırmışlar. Dolayısıyla çoğu insan, dünyanın yarısı zaten gözden çıkarılmış. Hani onlar yaşıyor mu, yaşamıyor mu çok da hiç kimsenin umurunda değil. Bizim amacımız bu zenginler sınıfına dahil olmak değil. Ben size burada 1 milyar dolara nasıl sahip olursunuz onu anlatmıyorum. Hatta <laughs> 1 milyon dolara nasıl sahip olursunuz onu da anlatmıyorum. Finansal okuryazarlık, bilinçli harcama planları, parayı kontrol etme ve yatırım yapma. Bunları anlatıyorum. Bu şekilde yaparsanız en azından hiç kimseye muhtaç olmadan az gelirle yaşayabilirsiniz. Yani benim hedefim lüks bir yaşam sürmek değil. Ben finansal özgürlüğümü kazandığımda şatafatlı bir hayat sürmeyeceğim. Böyle bir hedefim yok. Zaten kazanmışım finansal özgürlüğümü. Şatafatlı bir hayatta sürmüyorum. Geçen Instagram'da otobüste gidiyorum, onu paylaştım. Abi sen de otobüse mi biniyorsun diye yazmış birisi. Ya ben niye otobüse binmeyeyim ya? <laughs> Niye binmeyeyim yani? Mis gibi gidiyorum. Özel şoförüm gibi götürüyor.
Çünkü benim o bahsetmiş olduğum dünyadaki o zengin zümreye dahil olmam için, yani ben 1 milyon sene çalışsam bile, 1 milyon sene boyunca <laughs> maaş biriktirsem yine onların arasına katılamayacağım. Yani finansal özgür olmak demek parayı kazandın sonra vur patlasın, çal oynasın, har vurup harman savurmak bu değil. Tutumluluk dediğimiz olaya biz ömür boyu devam edeceğiz. Bunu başkalarına el açmamak için yapıyoruz. Bağlanmamak için yapıyoruz. Bağlanmamayı da anlatacağım. Sende hiç gurur yoksa git dilencilik yap. Dilenebilirsin. <laughs> Hatta bir ara ben acaba dilenciler gerçekten iyi para kazanıyor mu? Onu bir YouTube videosu yapayım demiştim işte böyle hani dilenci kılığına girip 1-2 saat böyle hani şey yapsam. Ya düşündüm, yapmadım da hani düşünmüştüm böyle bir şey yapmayı. Herhalde yapmam, bilmiyorum. <laughs> Yani bizim amacımız, biz ekonomik özgürlüğümüzü nasıl kazanırız? İşte fonlar alıyoruz, hisse senedi, konut alıyoruz. Bunlarla ben hani başka bir yolu yok. Bizim yapabileceklerimiz bunlar. Bakın dünyadaki herkes mal varlığını satıp nakit paraya çevirse ve üzerine otursa. Hani paralarını tüm evini, arabanı, arsanı sat, dolara çevir, sonra üst üste koy, üstüne otur. Büyük bir çoğunluk hala yerde oturuyor. Tamam mı? Belki bu hani İsveç, Norveç falan bazı gelişmiş ülkelerdekiler sandalye boyuna çıkabilir. Hani sandalyeye oturuyor gibi oturabilir. Ama 3-4 kişinin serveti uzaya kadar çıkar. Yani sadece o 3-4 kişinin tüm serveti dünyaya dağıtılsa eşit olarak dünyada yoksul insan kalmıyor. O derece büyük servete sahip bu kişiler. Ha bunlar nasıl buralara geldi? Beni çok ilgilendirmiyor. Çünkü ben başkalarıyla ilgilenmiyorum. Ben onlarla ilgilensem ne olacak? Ben kendimle ilgileniyorum ve hedeflerimi de kendimi büyütmek adına hedef koyuyorum kendime. Yani kendime ulaşılamaz hedefler çizmem gerekmiyor. Ama bu insanların bir özelliği var. Ondan bahsedeceğim. Eğer siz parayı başkalarına hava atmak için kazanıyorsanız, amacınız buysa söylüyorum, muhtemelen başarısız olacaksınız. Ve paran ile hava atmaya başlar başlamaz eksiye doğru gideceksin. Bu insanların işte özelliği bu. Bizim örnek almamız gereken özelliği bu. Bu insanlar paralarıyla hava atmamaya çalışıyorlar. Bugün bir su, bildiğim basit su. İşte bakkaldan alırsan 10 lira, restoranda içersen 20 lira. Böyle havaalanı, konser salonları gibi etkinliklerin olduğu yerde o suyu içersen 40-50 lira. Halbuki su aynı su. Değişen bir şey yok. Evde yediğin yemek 20 lira, dışarıda yersen 200 lira.
İşte 2 kilometre kadar uzakta bir yere yürürsen bedava, otobüse binersen 20-30 lira, taksiye binersen 200 lira. O üstüne aldığın tişört marka değilse 100 lira, markaysa 1000 lira. Bakın zengin insanların ortak özelliğinden bahsediyorum değil mi? Parayı gösteriş yapmak için kazanmamışlar. Bizim parayı kazanma amacımız belli. Parayı harcarken geleceğinizi harcadığınızı unutmayın. Sizi zenginlikten uzaklaştıracak en büyük tuzaklar harcama tuzaklarıdır. Sırf statü için, birileri sizi beğensin diye, kendinizi bir gruba ait hissettirmek için, ya bunlardan dolayı gereksiz harcama yapmayın. Çünkü farkında olmadan geleceğinizi çalıyorsunuz. Lüks tüketimle zengin olamazsınız. Para kontrolünüzün dışına çıkar. Siz parayı değil, para sizi yönetmeye başlar. Şu anda birçoğumuz finansal anlamda bağımlıyız. Bağımlıyız ya. Satıcı değilim, içiciyim. Bağımlı derken hani yanlış anlaşılmasın. Nereye bağımlıyız? Maaş aldığımız yere, anne babamıza, değil mi? Devlete bağımlıyız. Çünkü devletten de sosyal yardım alan bir sürü insan var. Yeri geliyor konu komşuya bağımlı oluyoruz. Bağımsız değiliz. Ya ben bile hala çekiniyorum. Yarını düşünüyorum. Hala ayağımı yorganıma göre uzatıyorum. Bağımlı olarak doğduk. Yani doğduğumuz andan itibaren önce işte anne sütüne muhtaçtık. Sonra başka şeylere muhtaç olduk. Patron bile olsak bu sefer çalışanlara bağımlıyız. Bir fabrikanın patronusun. İşçiler bir hafta grev yapsa ne yapacaksın? O bağımlılıklardan tamamen kurtulmak imkansız. Yani ne kadar zengin olursak olalım, yarın bir gün elden ayaktan düşünce o para da sana bir fayda sağlamıyor. Elden ayaktan düştün, akıl baştan gitti. He, ne oldu yani? Benim burada anlatmak istediğim, bizim bu bağımlılıkları minimize etmemiz gerekiyor. Yani en düşük seviyeye indirmemiz gerekiyor. Şu an maaşını beğenmiyorsun, işini beğenmiyorsun ama işten de çıkamıyorsun. Yani o kadarını bile sana dışarısında teklif eden yok. Bağımlısın. Eşinden boşanıyorsun, baba evine geliyorsun. Ayrı ev tutamıyorsun dışarıda. Bağımlısın. Bir de kendini maddi açıdan güçlü gösterirsen, yani paranla gösteriş yaparsan, etrafındaki insanların o kötü enerjisini çekerek, tamam, hem kötü enerjiyi çekeceksin, yani kıskanç gözler üzerinde olacak. Bir de insanlar bu sefer senden sürekli bir şeyler koparmaya çalışacak. Yani herkes menfaat icabı sana yaklaşacak. Bunu başka bir videomda anlatmıştım. Zenginler neden insan zenginleştikçe yalnızlaşır? Dikkat ediniz, işte daha yoksul kesim toplu halde yaşar apartmanlarda. Zenginler villada yaşar. Bunun sebeplerinden birisi de budur. Bu sadece rahat yaşama değil.
Rahat yaşamla ilgili bir durum değil. Adam uzaklaşmak istiyor. O yüzden yani bağımlı olmamak istiyorsanız bugün kredi kartı ekstrenize bir daha bakın. Tüm kredi kartı ekstrelerinizi. Bankaya olan kredi borçlarınıza bir daha tüm hepsinin dökümünü şöyle bir çıkartın. İş hayatınızı bir gözden geçirin. Ne yapabilirsiniz? İşinden memnun değilsen ne yapabilirsin? Bir alternatif var mı? Alternatif yoksa mecbursun çalışmaya. Ve bir an evvel finansal okuryazarlığı öğrenmeye başlayın. Ben bu kanalda bunu anlatıyorum. Benim gibi bir sürü başka kanal var. Şu an o kadar imkan var ki. Benim söylediğim herkese uymaz. Benim söylediğimi beğenmiyorsan git başkasının söylediğini yap. Çünkü herkesin yatırım yapma tarzı farklı. Benimki bana özel, seninki sana özel. Herkesinki bir değil ki. Ben de izliyorum. Bazılarınınki kafama yatıyor, bazılarınınki kafama yatmıyor. Kafama yatanları alıyorum, kafama yatmayanları ayırıyorum. Kendi tarzımı oluşturuyorum bu şekilde. Bugün bunu anlatmak istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Siz de yorumlara yazarsınız ne düşündüğünüzü. Cevap vermeye çalışacağım. Bazen yorumlara cevap veremiyorum, kusura bakmayın yoğunluktan <laughs> dolayı. Tekrardan görüşmek dileğiyle herkese mutlu, huzurlu, para dolu bir yaşam diliyorum.